Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde, salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Birinci ders Ramazan yoğun bir kurstur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla çok temiz ve mübarek olan hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve onun ortağının bulunmadığına şehadet ederim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de onun Resulü ve kulu olduğuna şehadet ederim. Bundan sonra değerli kardeşim, Ramazan bir fırsattır ve yoğun bir eğitim kursudur. Ben Ramazan ayını yoğun bir eğitim kursu olarak addediyorum. Oruç tutmaktaki sebep de Kur'an'da geçmektedir. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara suresi 183. ayet meali. O zaman oruç tutmanın hikmeti insanda takvayı meydana getirmektir. Allah'tan sakınmayı meydana getirmektir. Allah Azze ve Celle bu ibadetler ile bizi terbiye etmektedir. Rabbimizin üzerimize farz kıldığı bu ibadetlerdeki maksat nefislerin arınması, kalplerin terbiye edilmesi ve insanın ahlakı ve tutumlarıyla ahlak mertebesinin en üstüne çıkmasıdır. Mesela Allah Celle Celaluhu bize zekatı farz kılmıştır. Peki neden? Kişi cimrilikten, sürekli tutmaktan ve pintilikten temizlensin, insan vermeye, infak etmeye alışsın. Böylelikle cömert olsun, eli açık olsun, fakir ve zayıf Müslüman kardeşlerini düşünsün diye farz kılınmıştır. Oruç da böyledir. Allah Celle ve Ala bizi oruç ile takvaya alıştırıyor. Kulun Rabbini gözetmesine ve küçük büyük günahların hepsi hakkında Rabbinden korkmasına alıştırıyor. Bundan dolayı Ramazan ayı yoğun eğitim kursu olarak addedilir. Nasıl? İnsanlardan çoğu sana Ramazan ayından önce ben sabah namazında mescide gitmeye güç yetiremiyorum der. Sabah namazında gevşeklik ve ağırlık gösterir. Ancak Ramazan ayının gelmesiyle bu kişide azimet ve isteğin oluştuğunu, bu insanın eskiden geri durduğu sabah namazını mescitte kıldığını görürsün. Sigara içen birçok kişiye kardeşim neden sigarayı bırakmıyorsun dersin. Sana der ki ben buna alışmışım, ben sigarayı bırakamam. Ancak Ramazan ayı gelince, ki ben Ramazan'ın birçok insanı açığa vurduğuna inanıyorum, birçok şeyi yapamayacağına inanan insanın sabrettiğini görürsün. Neye mi sabrediyor? Hiçbir zorluk altında kalmadan kendi isteğiyle sigara içmemeye sabrediyor. Aslen uzak bir yere gidip sigara içebilir. Ancak o Allah'ın kendisini gördüğünü biliyor ve Allah Celle Celaluhu için sigara içmeyi terk ediyor. O zaman bu kişinin nefsine sahip çıkmaya gücü yetiyor. Ramazan ayından önce gevşeklik gösterdiği birçok ibadet ve itaatlere nefsini zorlayabiliyor. Ramazan ayında kişinin gözünü kapattığını, sövmediğini ve dilini tuttuğunu görürsün. Kişinin birçok haramları terk ettiğini görürsün. Dersin ki neden? Sana diyecektir ki vallahi biz şu an Ramazan ayındayız. Vallahi biz şu an Ramazan ayındayız. Vallahi biz şu an Ramazandayız. O zaman deriz ki Ramazan ayı insanı itaat ve ibadet üzerine terbiye ediyor. Senin kuvvetinin, azimetinin ve isteğinin olduğu yönde seni terbiye ediyor. Bundan dolayı bizim bu durakları değerlendirmemiz gerekir. Bu duraklar terbiye durakları olarak addediliyor. İnsan bu ayda itaatlerini çoğaltır ve nefsini ibadet üzerine terbiye eder ki Ramazan ayından sonra bu kendisine kolay gelsin. Gerçekten de değerli kardeşim, Ramazan ayı Müslümanı adet edinmediği şeylere alıştırıyor. Ramazan ayının gelmesiyle maşallah kişinin gece namazları kıldığını, Kur'an okumak için gün içinde özel bir vakit ayırdığını ve birçok haramdan elini çektiğini görürsün. Ahlakının, halinin ve tutumlarının değiştiğini görürsün. Peki sebep nedir? Buradaki sır nedir? Bu bir fırsattır. Salih amellerde devam etmen ve haramları terk etmen için bir fırsattır. Çünkü sen Ramazan ayında alışmış olduğun yoğun eğitim kursundan bunları öğrenmişsin.